Saman, how are you? Fine, and you? Şimdi geldik otele. Bu şekilde ilerisi deniz. Booking'den rezervasyon yaptırdık. Patatesin 100 gramı 34 rupi. Genelde gittiğimiz yerlerde bu tarz magnetleri toplamayı seviyoruz. Laptop açacağım. Güzel bir yer, sahil kenarı. Ve oturduğumuz yere maymunlar geldi. Yeri maymun dolu bir aile gibi bir şey herhalde. Papağan Kayası denen yer böyle bir ada. Biraz garip bir basamakları var. Bir yer bulduk. Çok hoşumuza gitti. Paylaşmak istedim siz. Bayağı yanmışım. Sri Lanka'nın 3. gününden herkese merhaba. Bugün Unawatuna'da kaldığımız otelden ayrılıyoruz. Otel güzeldi genel olarak. Beach Grove Villas ismi. Ev sahibi bayağı iyiydi. Bize çok yardımcı oldu. İlgiliydi. İki tane havuz var. Aslında biraz havuzlu diye burayı tercih etmiştik. Normale göre, yani havuzsuz yerlere göre biraz pahalı. 50 dolar falan. Yine Türkiye'ye göre çok ucuz da. Mesela şimdi gideceğimiz Mirissa kısmı, Resort Typica diye bir yer. Orası mesela 28 dolar. Hani oraya göre pahalı ama burası da güzeldi. Zaten videosunu çektim hafiften, koyarım nasıl bir yer olduğuna dair. Booking'den falan da bakabilirsiniz eğer gelmeyi düşünürseniz. O şekilde söyleyebilirim. Şimdi Mirissa'ya gideceğiz. Orada da çok güzel yerler bulduk. Lokal yerleri de gezeceğiz. Hem de güzel bir kafe de bulduk. Oraya da gideceğiz muhtemelen. Yine bir laptopta küçük işim var. Onu halletmek için yine bir çalışmam gerekecek gibi. Bunlar da balık tutmak için arkadaşlar. Bizi durdurdu izlememiz için. Açayım. Arkadaşlar burası Weligama. Güzelmiş. Şimdi geldik otele. Bu şekilde ilerisi deniz. Sörf yapan da çok fazla kişi var. Güzel kafeler de var. Böyle havuzlu kafeler. Onlara da gideriz muhtemelen. Böyle tam bir tatil yeri. Güzel görünüyor bayağı. Bakalım, Booking'den rezervasyon yaptırdık. 28 dolar burası. Fiyatı da gayet uygun zaten. Odamızın manzarası da bu şekilde şu anda. Patatesin 100 gramı 34 rupi. Soğanın da 39 rupi.
Bu da tavuk. 100 gramı 120 rupi. Şöyle magnetlerden alacağız. Genelde gittiğimiz yerlerde bu tarz magnetleri toplamayı seviyoruz. Ama şundan alacağız gibi şu anda. Böyle Sri Lanka'yı gösteriyorum harita olarak. Şöyle de var aslında tuk tuk resimli. Ama bilmiyorum, bakalım karar vereceğiz. Bir de şu şekilde filler var. Bunlar da güzel aslında evin bir yerlerine koyabilmek adına. Böyle bir dükkan gördük. Merhabalar tekrardan. Şimdi markete gitmiştik. Marketten çıktık. Oradan işte bir şeyler aldık. Su, dondurma falan aldık. Böyle buzlu iyi olur. Yani sıcakta iyi gelir diye. Sonrasında da hediyelik eşya satan bir yere girdik. Orada da iki tane tabak aldık. Çerez tabağı. Güzel, böyle buraya özgü. Sonra orada bir pazarlık yaptık. 7800'den açtılar. Sonrasında işte olmaz dedim ben. Yani biz Avrupa'dan gelmiyoruz falan dedim. 7500, 7000, 7300 derken dedi 5500 al git dedi. Ve ben de tamam dedim ve işte magnet de aldık. Durun size beach'i göstereyim şöyle. Böyle insanlar denize giriyor burada. Her yerde tuk-tuklar var zaten. Sonra kabul ettim ve işte bir tane magnet, iki tane tabak almış olduk. Hatıra güzel. Yani orada bir böyle bir çerez tabağı gibi çerez falan da koyarız. Hem filler var. Bir yanda da deniz var. Güzel yani, hatıra olarak kalır diye düşünüyoruz. Deepika Resort diye bir yere geldik. Zaten bir gün kalacağız. Sonra Ella'ya geçmiş olacağız. Oradan sonra da herhalde bir noktaya daha gideceğiz. Oradan da havalimanına doğru bir rota var zaten. Böyle genelde burayı takip ediyor turistler. Burayı beğendik. Yani Unawatuna ve Ahangama'ya göre bence daha güzel. Çünkü denize daha yakınsın, mekanlar da daha güzel ve turizme daha yakın bence. Biz diğer yerde biraz köyünde kalmışız gibi olmuş. Fark etmemişiz. Burası o yönden daha güzel. Şimdi de mesela bir tane Petti Petti diye bir yer var. Havuzlu kafe, denize sıfır, oraya gideceğiz. Bir toplantı gibi bir şeyim var. Yani bir görüşmem var. Ona katılacağım. Bir saat, 1,5 saat kadar. Ondan dolayı hem orada bir kokonat da içebiliriz. Sonra da akşama doğru gün batımı için güzel bir yer varmış. Kokonat ağaçlarının olduğu. Oraya gideceğiz gibi. Ya burayı tavsiye ederim. Direkt buraya da gelinebilir belki havalimanından sonra. Çünkü dediğim gibi daha turistik, daha fazla turist var burada. Kafeler falan da daha iyi gibi. Şöyle birazdan denizi falan da gösteririm. Hatta yolu da çekeyim. Önüm nasıl görünüyor.
Tuk tuk tuk. Böyle bir yer. Petti Petti Mirissa. Şimdi böyle bir yere geldik. Buradan laptop açacağım. Güzel bir yer, sahil kenarı. Masalar da iyi. Ya sadece priz yakınlığında değil ama laptopu şarj etmiştim. Onu kullanacağım. Şu şekilde. Şu ileride de bir ada var. İnsanlar yürüyerek gidiyor. Şöyle zoomlayayım hatta. Şuradan yürüyorlar. Taş var herhalde. O kadar derin değil. Oraya da bir bakmayı planlıyoruz. Şimdi işlerim bitti. Sahili bu şekilde. Siyah kum. Şöyle göstereyim. Deniz de böyle. Burası güzelmiş cidden. Surf okulları var çok fazla. İşte burada direkt kafeler zaten önünde. Hani hem oturup kafede oradan da girebiliyorsun. Sadece kumu çok böyle nasıl diyeyim ıslak. O elbiselerimiz de ıslanabilir. Ona bakıyor olacağız artık duruma göre. Sahile oturduğumuz yere maymunlar geldi. Şimdi onu çekeceğim. Maymunları. Şurada ağaçta belli oluyor muhtemelen. Burada görünmüyor. Aha. Hareket ediyorlar ağaçta. Ağacın her yeri maymun dolu. Bir aile gibi bir şey herhalde. Aha bir tanesi burada. Görünüyor olmasam ağacın her yerindeler. Sri Lanka'da sahil. Mirissa'da kaldığımız otelin manzarası çıkınca bu şekilde bizi karşılıyor. Surf yapanlar var karşıda, belli olmuyor ama şurada surf yapanlar var. Şimdi aşağı inip Mirissa tarafını geziyor olacağız. Parrot Rock'a doğru, yani Papağan Kayası'na doğru gidiyoruz. Güzel sahilden yürünerek gidilen bir yer. Ada gibi ama aslında zemini var. Yani direkt su değil. Zeminden yürüyerek gidebiliyorsunuz adaya. Birazdan zaten gidince gösteriyor olurum. Geldik, böyle bir yer. Papağan Kayası diye geçiyor. Ada gibi, kumsaldan da gidiliyor. No, thank you. Kumsal da çok güzel bu arada. Şöyle arkadan göstereyim plajı.
Papağan Kayası denen yer böyle bir ada gibi. Aslında denizden kumsalla birleşmiş şekilde. Burada tırmanış kısımları var. Basamaklar var. Oradan tırmanabiliyorsun direkt. Biz de o tepeye çıkacağız artık. İlla ki çıkmamız lazım. Şöyle burası da sahil. Böyle kumsalla birleşiyor zaten. Buranın ortasında işte insanlar poz falan veriyor. Hatta bazıları çok güzel açılar yakalamışlar. Ama kalabalık bugün. Onlarda hiç kimse görünmüyor gibiydi ya da Photoshop'la kaldırmışlar, emin değilim. Şimdi çıkıyoruz. Biraz garip bir basamakları var. Kayaydı, şimdi tahtaya döndü. Bakalım bir şeyimizi düşürmeden ilerleyelim. Hoppa. Telefonum da biraz sakat da ondan dolayı dikkat ediyorum ekstra. Evet, çıktık. Ha, daha bir kısım daha varmış. Şöyle çıkalım. <laughs> Burada ya papağan var <laughs> ya da papağana benziyor tepenin görseli. <laughs> Adım gibi eminim. Şimdi şöyle. O güzelmiş. Yukarıdan bakıyorsun. Mirissa. Sörf yapanlar da karşıda. Devam ediyoruz bu taraftan. Bir şey var mı bilmiyoruz ama bakalım, göreceğiz. Bayağı terledim ya. O buradan devam ediyor. Orman gibi. Oradan görüyorsun. Şuraya bank yapmışlar. Millet fotoğraf çekinsin diye. Şimdi çıktık. Böyle bir yer arıyorduk işte kahve içelim biraz da dinlenelim diye. Yüzdük bayağı, sonrasında güneşlendik falan. Sonra bir yer bulduk. Çok hoşumuza gitti. Paylaşmak istedim sizinle de. Eğer hani gelirseniz bu tarafa, Mirissa Beach olarak geçiyor. Burada böyle bir alan var. Full yeşillikli, arkada görebilirsiniz. Şöyle yukarıya doğru kaydırayım. Mesela şu şezlonglar falan ücretsiz. Normalde birkaç yere sorduk. Bayağı pahalıydı. Yani 80 dolar, 60 dolar falan 4 saate, 6 saate. İçecek söyledik. Bir de işte vejetaryen sandviç söyledik. Buna karşılığında da hem buradaki şezlonglar ücretsiz, şu an oturduğumuz masa ücretsiz. Artı bir de karşımızda hamak var. Şu şekilde. Denize de sıfır yani. Direkt denizi görüyor. Bu da ücretsiz. Alan olarak da böyle bir alan.
Yeşillikli, gölgeli. Zaten burada gölge olmazsa olmaz yani. Ve tamamen ücretsizmiş. Yani bilmiyorum, ücretliyse de <laughs> göreceğiz ama free mi dedim, free de. Belki yemek yediğimiz için ücretsiz olabilir. Ondan dolayı. Arkayı da göstereyim yine. Şu şekilde. Bayağı gidiyor ya. Çok güzel. Çok güzel. Öyle sizlerle de paylaşmak istedim. Dalga bu arada acayip fazlaydı. Yani hatta bir ara benim böyle bir 14 yıllık gözlüğüm var. Onu düşürdü dalga. Bu aramakla uğraştık. Bulduk sonunda nihayet. Ya dalga olmadığında böyle yüzey görünüyor ama olduğunda da asla göremiyorsun hiçbir şey zaten. Öyle bir ana denk geldik ve bulmuş olduk. Sevindim. Çünkü bayağı ciddi anlamda yıllardır kullanıyorum. Bir de dalgıç gözlüğü bilenler bilir ya, o hani yüzünüze uygun olmalı. Çok pahalı bir şey alsanız da yüzünüze uygun değilse hiçbir şekilde olmuyor. Yine su alıyor. Bu su almadığı için lastiğini falan da değiştirmiştim. Kullanıyordum. Ondan dolayı güzel oldu. Bugün biraz daha tatil gibi yaşayacağız. İşte denize gir, güneşlen, anın tadını çıkar şeklinde geçecek. Yarın da Ella'ya gideceğiz gibi. Yani Türkiye'nin Karadeniz'ine gideceğiz gibi. İşte tren var, Sri Lanka'nın bu sembolü o haline gelen. O trene bineceğiz, köprüyü göreceğiz, çay tarlalarına gideceğiz. O şekilde geçecek. Bugün laptopta da çok işim yok, ondan dolayı yanıma almadım. Fiyatları merak edenler varsa burada her yer aynı gibi bir şey. Dün mesela tuna balığı yemiştik. O 2000'di, bakmıştım. Genelde bir sıfır atınca Türkiye'ye denk geliyor. Yani birebir aynı değil ama çok benziyor. Burada baktım mesela sahil kenarı sıfır. Burada da 2000, yani 200 lira falan o civarlarda. Vegetable sandviçler de mesela 1000'di. İşte 100 lira gibi düşünebiliriz. Kafede 900'dü, o da 90 lira gibi bir şey. Ha normalde nasıl derseniz, normalde hani 500'e 600'e falan Americano içebiliyorsunuz. Yani 60 liraya, 50 liraya. Oturduğumuz yerden sonra tekrardan bir denize geldik. Burası biraz daha koy gibi, daha dalgasız. Diğer taraf acayip dalgalıydı. O gözlüğümü falan kaybettiğimi anlatmıştım hatta. Burası o çektiğimiz Papağan Tepesi'nin sol tarafında kalıyor. Şu taraf bayağı dalgalı. Bu taraf. Ama o diğer gösterdiğim kısım güzelmiş. Burada girdik. Hatta yağmur da yağıyordu ve yağmurda yüzmesi de güzel oldu. Ya güneş yokken hiç sıkıntı değil. Güneş varken acayip yanıyorsun. Akşamı yaptık Sri Lanka'da. Güzel bir gündü. Bayağı dinlendik. O gösterdiğim yerde bayağı uzandık falan. İyi oldu. Kitap okuyacaktım ama hiç ona bile mecalim yoktu yani. Çok fazla okumadım. Daha çok dinlenmeye çalıştım. Yandığım için de biraz rahatsız ediciydi. Tam uyuyamadım.
Bayağı yanmışım. Her yerim <laughs> gitmiş resmen, kıpkırmızı pancara dönmüşüm. Şimdi O Mirissa diye bir yere geldik. Pizza yemek istiyorduk. Burada güzel bir yer bulduk. Herkes tavsiye etmiş. Fiyatı da uygun demiş. 100, 200, 400 TL iki pizza. Göstereyim, bayağı da güzel görünüyor. Şu şekilde pizza. Bir vejetaryen bir de margarita aldık. Şimdi bunu yiyoruz afiyetle. Ve yarını planlıyor olacağız. Market fiyatlarını gösteriyorum şimdi. Tuna balığı var. Bunun 100 gramı 150'ymiş. Düşüyoruz 15 lira. Pepsi 1,5 litre 57'ymiş. 5 lira. Burada işte karpuzun 100 gramı 25'miş, 2,5 lira gibi düşünebiliriz. Diğer fiyatlar da bu şekilde.